Arkadaşlar, Karma T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Sizinle e, eşek şakası yapacağız. Şu an Talha içeride oturuyor. Gidip abur cubur getir falan dedi. Ben de kek getireceğim. Keki böyle oydum. Oyunun içine acı biberi koydum. Hatta sizinle şöyle gösterebilirsem görüyorsunuzdur inşallah. Bir saniye. Şurada yeşil acı biber var. Aha burada. Evet, tepsiye koyacağım. Götüreceğim. Evet, bu arada e, kamerayı orada e, şey yapacağım. Yerleştireceğim. Ya onun göremeyeceği yere. Hemen başlayalım. Tamam, ben abur cuburları getiriyorum.
Tamam tamam.
Tamam. Kanka.
Eyvallah kanka. Sen yemeyeceksin.
Yok. Bir tane kalmış zaten.
Kanka üstünü tırtıklamışsın.
He ya.
Ne oldu?
Ne? Ne, neye bakıyorsun? Bu. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeye, beğenmediyseniz beğenmemeye ve özellikle abone olmayı sakın unutmayınız. İyi seyirler.